Hey. Selam. Garip oldu. Her neyse. Bugün Skyblock'a başlıyoruz ama tamam açıldı. Orada bir şey görmeyince. Şimdi şöyle bir şey yapmak istiyorum. Eski bütün videolarımı silip yani baştan bir başlamak istiyorum. Neden diye sorarsanız şimdi yani nasıl desem bir videomda 10 arkadaşlar merhaba arkadaşlar, öbürü hey selam falan filan. Her neyse onları geçtim, bir duyuru yapacağım. Bir tane nostaljik seri yapacağım. Yani nostalji serisi böyle bir sürü eski oyun, 1990'lar oyunları ve 9 demişken 1.19'dayız. 1.19 geldi Bedrock'a. Şimdi afiyetle oynuyoruz. Afiyet ama. Ben ilk şunları kıracağım. Benim için çok kalabalık gözüküyor. Ama bir tane tohum gelmiş. <clears throat> Yani şimdi şöyle bir şey yapacağım. Loser'dan gördüğüm bir tane şey var. Farm var. Onu yapacağım. Yani ilk önce şöyle lav kovası falan filan. Tamam, sen kal, sen kal. Hemen şunu yapayım. Şöyle diyebiliyorum inşallah. Yanlış değildir. Sen böyle. Sen de böyle. Aynen öyle. Müp. Müp. Neyse onları geçtim. Sol. Nasıl desem bir şey yapacağız. Yani direkt birazcık taş kazdıktan sonra, odun kazdıktan sonra, her şeyi bir geliştirdikten sonra yani iyi bir şey yapmayı düşünüyorum. Yani koordinatlar yukarıda gözüküyor. Aga be. Çoğu şey gidecek, ondan eminim. Bu arada şimdi benim bir tane taktiğim var. Şu bir tanesi kalacak. Çünkü bununla benim bir işim var. Şimdi şöyle bir tane hemen crafting table, stickler falan filan yapayım. Direkt şuraya koydum. Direkt buradan da pickaxe dediğimiz şeyi yaptık. Şöyle bir taktik daha buldum. Bunu buradan kırıyorsun.
Buradan alması daha kolay bir şekilde. Şunları da alayım. Çimen bizim için çok önemli. Pekala. Bu arada yine şeyleri falan kazmak istiyorum. Burada. Aga. Aga. Geldi mi? Neyse burası odun olsun. İnşallah gelmez. Deme. Şimdi şöyle yapacağız. İyi ki ama iyi ki bir tane daha Skyblock haritası yüklemişim. Yoksa yani kötü olurdu. Her neyse şimdi yine taş kırarken videoyu hızlandıracağım ve sizinle konuşacağız. Dünyamın yedek bir kopyasını oluştur çünkü yine ne olacağını bilemeyiz. Belki cobblestone şeyini yanlış yaparım yani. Öyle olabilir. Bayağı bir şey olabilir yani. Olabilir. Her neyse şimdi buradaki her şeye geçelim. Şimdi video yani genelde iyi şeylerden olabilir diye düşünüyorum. Şunu şöyle ters çevireceğim. Çünkü sesin daha iyi gelmesi için böyle yapmam lazım. Direkt speedrun. Bir şey olmaz. Çiçekten de bir şey olmaz. Zaten çiçek istemiyorum. Burada deminki haritadan daha fazla çıktı.
Speedrun abi. Bu arada kovayı koymayı unutma. Hepsini dönüştürdüm, hayır. Her neyse, illa iki tane craft. Ya ne olur. Neyse, craft da şurada dursun. New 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 new. New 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 new. Her şey düşüyor veya gidiyor. Bir taş devrine geçildi. Hadi 3 tane olsun, taş yapacağım. Hadi 3 tane olur musun? Sağ ol. Sağ ol. Evet. Şunu da ilk kazma olarak koyayım. Evet. Bam. Bam. Vallahi şu anda farm yapar mıyım bilmiyorum zaten. Farm yapmam ya. Ben farm yapmayı seven bir insan değilim. Mutluyum. Aynen. Bir şey çıkacak mı? Evet. Şimdi ben direkt işime geçeceğim. Şöyle kılıcımı, kazmamı alayım. Küreğimi. Tek odun bile ihtiyacım var. Tamam, şu anda sadece böyle duracağım. Tamam.
Bu arada bunların hepsini Loser'dan gördüm. Skyblock'un ilk bölümünü izleyince. Ben de dedim ki neden ben eskiden Skyblock oynarken böyle kötü şeyler yapmışım. Tamam. Oy ödüm koptu. İyi doğru. Bunlar kıymetlimiz. Bunları koy. O sırada da düşüyordum. Burada yemin ediyorum seri direkt biterdi. Tam çapayı falan filan sonra hallederiz. Ne yapacaktım? Ha doğru, taş kazacaktım. Sonra basamak yapıp etrafı genişletecektim. Bu arada bir şey diyeceğim. Ben bunu kabul etmiyorum. Arkada da öldüm. Onda hiç sıkıntım yok. Zaten yaratıcıya girecektim. Ne? Girememişim. Çünkü ben bunu kabul etmiyorum. Böyle bir şey olamaz. Şunu şöyle. Yani her şey şundan. Ondan sonra lav kovası nerede? Tamam, lav kovası. Bu arada 1.19 seriye de başlayacağım. O konuda hiç şey yok, sıkıntı yok. Tamam. Sonra çünkü ben bunu kabul etmiyorum yani.
Tamam. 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 Bu kadar. Bir de doğru kendim kazmamı almam lazım. Sebebi ne diye sorarsanız yani kardeşim ben orada kendim yaratıcıya girerken öldüm. Yani ben bir şey yapamam bu konuda. Evet, şimdi sadece böyle duracağız. Tamam. Şimdi şöyle bir şey yapıyoruz. Buraya geliyorum. Buradan fırın yapıyorum. Bunu buraya koyuyorum. Şu ağaç olunca hemen kömür farmı yapıyorum. Yani kömür farmı. Farm diyorum. Farm farm. Evet, akşam da oldu. Ne? O tam blok mu? Yok değil. Heh, tamam. Tamam.
Tamamdır yani şu anda iyi. Tam şu anda alan güzel. Alan iyi. Artık ağacım büyüyecek misin? Sensiz hiçbir şey yapamıyorum. Ağaç büyüyor. Yıldırım şuna çarp. Şuna. Arkama çarpmıyor değil mi? Çünkü çarpacak tek yer orası. Şurada adacığıma bakayım. Adacık yok, göremiyorum. Ha neyse. Taş kazmaya devam. Evet. Let's go diyelim. Ha neyse. Birazdan bu bölümün sonuna geleceğim. Şimdi öyle boş boş takılalım. Buraya gelelim. Tamam.
Tamam. Yemezler. Oha ne? Evet. Şimdi arkayı da yapalım, halledelim. Burada yine seste sıkıntı varsa söyleyin. O mikrofon yerini ayarlamaya çalışacağım. Seste sıkıntım olduğunu biliyorum. Evet. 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 Bu videonun daha sonuna geliyoruz. Yine hala başlangıçlar, sonuçlar falan filan düzenlemeye çalışıyorum. Hepinize görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.